9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 76 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 761. Tespit ettiğiniz VKİ'nize göre obezite sınıflandırmasındaki durumunuz nedir? Cevap: obezitenin hemen altındayım. İkinci VKİ'niz 30'dan yüksekse beslenmenizde nelere dikkat etmelisiniz? Cevap: karbonhidratlı yiyecekler, gazlı içecekler, kızartmalardan, gece geç yemek yemeler, en önemlisi de fast food tarzı beslenmeden uzak durmak gerekmektedir. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 76 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.